Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kendi başıma ilk yayınımı yapmaya böyle bir çalışıyorum şu anda. Bildiğiniz üzere yakın bir zamanda bir YouTube'da oyun kanalı tarzında bir şey açtım. Şu anda da abonesi böyle yükseliyor. Sizlere bir duyuru yaptım. Sağ olsunlar. Destek verenler gittiler, abone oldular. Dedim ki bir 10-15 dakikalık şöyle bir deneme yayını yapayım. Bakayım bu işler nasıl oluyormuş, nasılmış diye. Çok zor gerçekten. Hani arabada böyle araba kullanırken falan konuşmak gayet artık o kadar alışmışım ki 4 senedir çok normal. Masa başında oturup bilgisayar karşısında konuşmak biraz böyle değişik geldi bana. Bir farklı geldi. Bir deneme yapalım. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. ETS'deyiz. İstanbul'dayım. Bütün DLC'leri indirdim. Hatta İstanbul'dan çıktım. Şurada bir Baltrak'ın deposu var. Oradan yük yükledim. İstanbul var ya, gerçekten orijinal İstanbul gibi. Yani sokakları dar. Bu Baltrak'ın mesela lojistiğine gittim. Bildiğin gerçek gibi böyle. Hani çok dar yerlerden dönüyorsunuz. Hani Avrupa'daki gibi değil. Ciddi burayı böyle büyük ihtimalle gezmişler, dolaşmışlar, öyle yapmışlar. Çünkü şöyle bir durum var. Hani Baltrak Lojistik'in hani kapısını dahi bulamadım ben gittiğimde. O derece. Nasıl ben İstanbul'a böyle tırla gittiğimde <laughs> lojistiğin kapısını bulamıyorsam aynı yani, hiçbir değişiklik yok. Aynı şeyle devam ediyor. Evet, başlayalım o zaman. Şimdi nereye gideceğiz? Hemen bir yükümüze bakalım. Evet arkadaşlar, kurutma makinesi yüklemişim 13 ton kadar. Hedef yaş Carrefour. Carrefour'a gidiyormuşuz yaşta. Mevcut işleri iptal et. Hayır. Etmemize gerek yok. Navigasyona geri geçirelim. Navigasyonumuzu bir tur yakınlaştıralım. Yatmıştım İstanbul çıkışında gündüze dönsün diye. Bu arada bir tane vabis yaptım. Hemen onu sizlere bir göstereyim. Krone'nin dorse şeyini aldım. Yalnız kapaklı dorse yok. Kapaklı dorse olsa güzel olabilirmiş. S730 yaptım bir tane. Şöyle. İşte boru peklerini falan aldım falan filan. Öyle değişik şeyler. Otomatikte kullanacağım arkadaşlar. Çünkü vitesim olmadığı için bununla ileri geri ileri geri biraz böyle sıkıcı oluyor. O şeyin üstünden geçtik. Hani benzinlikleri girişleri bile dar. Bak ben şimdi size göstereyim. Bak şimdi. Bak şu geçiş yolunun darlığına bak hani. Abi çok şey ya, farklı yani. Harbiden benzetmişler. O İstanbul'da mesela şey var. Mall of İstanbul büyük alışveriş merkezi var. Avcılar ayrımı falan vardır böyle orada. Kantar var. O kantara mesela giriyoruz vesaire. Aynı böyle benzetmeye çalışmışlar. Çok da güzel olmuş yani. Ben İstanbul'u sevdim.
Hatta Berlin'den çıktım, haritaları açayım diye İstanbul taraflarına böyle hadi sürerek gideyim dedim. Bir şehirleri göreyim. Dün biraz böyle şey yaptım. O kadar şey ki hani yollar mollar o kadar ilginç ki o Romanya yollarını filan atıyorum, yabancı YouTuber'lar filan vardı. Gelişli gidişli yollar, kötü yollar, orayı bile benzetmişler. Gerçekten ETS çok farklılaşmış. Ben çocukluğumda oynuyordum ETS'yi. O zamanlar tabii hani böyle şeyler yoktu ya. Arabaların markaları dahi yazmıyordu üstünde. Scania'da Swift yazıyordu falan böyle. Mercedes'te Majestic gibi bir şey yazıyordu. Ya bu kadar araba, bu kadar DLC, bu Steam'e geçtikten sonra oyun baktılar hani biraz tutuldu. Markaları hemen şey yaptılar. Sonra Steam'e geçti. DLC'leri, MLC'leri falan çıkmaya başladı. Bayağı güzelleşti desem yeridir. Müzik açmayı çok isterdim ama Twitch'teki yayınlarımızda da müzik açamıyoruz herhalde. Müzikten dolayı telif geliyor. Teliften dolayı da sanırım siliniyor yayınlar. YouTube'da da aynı şekilde. O yüzden biraz böyle sohbet muhabbet eşliğinde gidelim. Şöyle göstereyim size. Krone yazısına baksana ya. Gerçekten var ya, iyi ki almışım ben bu Dorse pekini. Jantlarımız tabi her zamanki gibi krom. Şöyle uyarı ışık. Allah! Az daha vuruyorduk. Şu ben bir uyarı ışıklarını falan bir açayım. Uyarı ışıklarını falan bir açalım bakalım şimdi nereden açacağız. Tabi bunları benim çözmem lazım yani. Heh. Uzunlar, kısalar, ön, tepe. Sonradan bunları kapatırız. Uzunları bir kapatalım. Şunun güzelliğine baksanıza ya, maşallah 730. Bu arada 13 ton yükümüz var. Bak şu detay çok güzel ya. Bak tekerlek hala dönmeye devam ediyor. Bak frene basacağım. Bak durdu. Abi o kadar güzel olmuş. O kadar güzel düşünülmüş ki. Ha, taşıt muayenesi bak. Kantara uğrayın diyor. Lütfen en sağdaki girişi kullan. Uyarılar muyarlar gerçekten çok hoş olmuş. Buradaki kantarlar da bildiğiniz bizim Türkiye'deki kantarlar gibi. Normalde buraya geliyorsunuz, şey yapıyorsunuz böyle durup işte enter'a basıyorsunuz ama bizdeki kantarlarda da yavaş yavaş yürüyorsunuz. Ha, geçiş ücreti ödemedim. Şimdi mesela ben bizdeki kantar gibi şey yapacağım. Bak normalde kantarın olayı şu. Hemen sizlere söyleyeyim. Bak şurada bir tane şey var. Tekerlekler buradan tek tek geçtiği zaman kantarı okuyor. Ben şimdi durmayacağım. Normal kendim nasıl yapıyorsam öyle yapacağım, geçiyorsam. Şu an dingili okudu. Şekeri okudu.
Şimdi bak dorse dingilini okudu. Diğer dingili okudu. Hop tonajımızı yazıyor burada. Gerçekte böyle. Ama oyunda Enter'a basıyorsunuz. Enter'a basıp işte şey yapıyorsunuz. İşte geçebilirsiniz falan diye şey yapıyor. Evet, Türkiye'ye mesela girişleri, gümrük kapıları falan onlar efsane olmuş. Çok hoşuma gitti. İşte birkaç yerden geçiyorsunuz, sonra Bulgaristan tarafına geçerken böyle bir şey yapıyorsunuz. Bakalım yetişebilirsek oraya da göstereyim. Bu şimdi deneme yayını olduğu için ciddi anlamda düşüncelerinizi yazın. Eksikler neler, ne değildir, hani ne yapabiliriz, ne yapamayız onları bana bir yazın. Ona göre hareket edelim. Bak ben mesela şunu sevmiyorum. Böyle yol üstünde kaza oluyor. Kapatıyorlar. Normalde ileriden bir yerden dolanmak gerekiyor ama ben bunu tabii ki de kenardan ben şöyle abi kusura bakma. Vallahi ben geçiyorum baba. Ta ileriden gideceğim, mazot yakacağım falan filan. Uğraşamayız onunla. Krone logosu görünüyor ya aynanın kenarından. Böyle gerçekçi DLC'leri falan aldığın zaman gayet insanın hoşuna gidiyor yani. Bak mesela köy yolu gibi yola girdik. Plakalar 34 plaka İstanbul'da. O güzel. İşte bak. Yırmağının akışına ölürüm Türkiye. Şuradaki Türkiye yazısı bile efsane ya. Böyle bir şey olamaz yani. Baksanıza şuna. Hamza Beyli. Şimdi nereye yanaşacağız? Şuraya yanaşalım. Pardon. Oluyor öyle arada şey oluyor. Taşıt muayenesi için yanaşırız. Böyle dışarıdan gösterelim. Yeşil yandı. Oğlum yeşil yandı ya. Toplam ağırlığınız 27 ton. Kardeşim, selamünaleyküm kardeşim. Ne haber ya kardeşim? Gidiyoruz gidiyoruz. Romanya'nın bir yerine gidiyoruz kardeş. Evet kontrol et, belgeleri kontrol et. Allah'a emanetse dikkat et kendine.
Bak şimdi size Türkiye yazısını göstereyim. Kardeş selamun aleyküm. Biz çıkak be. Heh, sağ ol. Allah'a emanet. İki tarafta kamyon diyor. Şuraya girelim. Böyle sıra bekliyormuş gibi olsun. Komşi, komşu selamun aleyküm. <laughs> Pasaporte kontrole. Şener Şen geliyor aklıma. Kamyonun arkasında millet topluyor da şey yapıyor ya. Her şey usulüne göre. Tabii kardeş, bizde yanlış olmaz. Cetvelde eğrilik olur, bizde olmaz. O derece. Buradan niye geçiyor bu? Biz geçelim abi. Biz bunu beklemeyelim. Ağır ağır gidiyor. He, eliyle gidecekmiş. Bak onlar da çok güzel mesela. Hani uyarı şeyleri falan var. Ay, aynamız kapalı. Ben diyorum sağ tarafa bakıyorum. Niye göremiyorum acaba diyorum sağ tarafı. Aslında var ya, bir iki ekran olacak böyle koyacaksın yan yana. İf diyorum, efsane olur ya. Çaresiz kalmışım, gözlerim yaşlı, çile rüzgarında savrulmuşum ben. 730'la gidiyoruz abi. Bir de F-Max yapalım. Bir de güzel bir F-Max yapacağım. F-Max yalnız yama olduğu için hani dışarıdan yapılmış mod olduğu için şey olmuyor. Bazı aksesuarlar falan F-Max olmuyor. DLC satın aldım. Mesela ben yukarıdaki krom boru için özellikle DLC satın aldım. Hani yanlarda da ışık olsun falan diye. Boşa düştü. Allah. <laughs> Az daha yolu kaçırıyordum. Aa, polis var. Bir selektör atalım. Geç baba geç. Ceza da yazarsa yazsın. Bak mesela hani Bulgaristan yolları falan böyle biraz şey, tenha yollar. Bak şurada bak yapım şeyi var. Çok ilginç abi ya.
Allah, viraja da geldik ama çok hatalı solladım. Tabi gerçek hayatta yapamadığım bu şeyleri artık burada yapıyorum. Apaçilikleri filan. Çünkü gerçek hayatta Allah korusun. Böyle makazdı, işte tampondu filan. Hiçbir şekilde yapmıyorum. Eskiden yapıyor muydum? Ara ara hani şey yapıyordum ama şimdi kesinlikle yapmıyorum. Bu arada bak Oyuncandır Steam'den yazmış, bana geldi. Kanka dedi ne yaptın? Ne yapıyorsun? Ona da selam olsun. Oyuncandır YouTube'da arkadaşlar. Gidip kanalına bakabilirsiniz. Yakında böyle canlı yayın falan yapacağız onunla. Çok eski tanırım. Çok eski tanırım. Ben baba sola döneceğim. Baksana abi yollara ya. Şimdi herhalde ana yola bağlayacak bizi. Aynen. Çaresiz kalmışım. Bu arada ben şunu söyleyeyim. Yani hani şu direksiyonun tadını alana kadar hep dedim ki ya bu insanlar hani bu şimdi oyun videosu çekiyorlar vesaire falan, hani saatlerce veya canlı yayın yapıyorlar. Nasıl bu direksiyonun başına kalıyor veya nasıl bilgisayarın başına bu kadar kalabiliyorlar diyordum ama şu oyun olaylarını falan biraz böyle inceledikçe, biraz baktıkça çok hoşuma gitmeye başladı. Biraz böyle şey gelmeye başladı. Allah. Hani araştırdıkça, içine girdikçe böyle çok hoşuma gitmeye başladı. Şu direksiyonun keyfi bambaşka bir şeymiş. Ya ben ilk defa direksiyonla oynadım. Hani acayip keyifli bir şeymiş. Hani o insanlara saatlerce niye kalkmadığını o zaman anladım yani başından. İleride bir yerde duralım. Artık bu ilk yayınımız. Ne varsa bak hani gördüğünüz eksik, fazlalık <laughs> ne varsa yazın abi, bir bakayım hani bir kendimi göreyim nedir ne değildir. Ona göre hareket edelim. Yani kapı açılsam. Birazdan durduralım kaydımızı. Ekran kaydı yapıyoruz mesela. Hani sıfırdan tabii bu işlere girdiğimiz için canını yerim retarder senin. Onunla sıyıracak mı? Sıyırır lan bu 730 beygir be. Sıyırmaz mı hiç? İlerleyeceğim baboli. Senin gidesin yok herhalde. Direksiyon toplaması falan yoktu. Direksiyon ayarlarını falan yaptım. Gayet güzel oldu. Abi yola baksana.
Şimdi bakalım bunun montajını falan nasıl yapacağız. Onu da bir ayarlayalım. Abi çok iyi ya. Asfaltın birleşimlerine bakın. Bak. Çatlaklıkları falan. Bu arada şey düşünüyorum. Hani yakın bir zamanda böyle bir ekip kuralım aranızda. Hani gerçekten ETS sistemi olan, atıyorum direksiyon sistemi vesaire falan olan arkadaşlarla hani buluşalım. Atıyorum canlı video çekelim. Hani şeyde bir yerde buluşalım, bir şehirde buluşalım. Online girelim abi. Böyle bir atıyorum bir 15 dakikalık, 20 dakikalık bir konvoy yapalım bir yerden bir yere. Böyle güzel şeyler var. Şeyi açarız, Discord sunucusu açarız. Oradan muhabbet sohbet ede ede artık. Abi ilerle daha babacığım. Bak bak frene basıyor bak. Bizi düşürdü vitesten. O Renault Magnum. Bak şerit daralıyor diyor. Rampa aşağı inişe baksana. Burası rampa. Bir arada Türkiye DLC'sini deneyeceğim yani. Türkiye haritasını falan oynamak istiyorum. Onu da indireceğim bakalım. Şurada müsait bir yerde durayım. Kaydı durdurayım. Çünkü 575 kilometremiz var. Bakalım ne yapmışım, ne etmişim. Kendim de bir göreyim. Buralarda radar olmaz. 100-100 basalım biraz. Böyle biraz şey gidelim. Allah vurduk adama. Kusura bakma kardeş. Varna. Tırnova. Aynen burayı hatırlıyorum. Tırnova'yı hatırlıyorum.
Direksiyon toplaması da güzel ya. Sertliği falan. Önceden yumuşaktı mesela. Böyle çevirdiğim zaman kayıyordu. Bak şimdi geri topluyor falan. Gayet güzel oldu. Belki bir kamera daha olabilir. Hani böyle şeyi çeken. O güzel olabilir. Direksiyonu falan çeken bir kamera daha olabilir. O bayağı bayağı kasap gittim şu an. Tren yolu. Benzinlik de yok ha. İşin kötüsü. Benzinimiz olmasa yandık yani. Evet, şurada bir yerde duralım artık. Yani şurada arada benzinlik varmış. Dur bakayım benzinliğe kadar gideyim. İşte bunda vites olacak. Debriyajlı böyle vitesli. Üf diyorum ya. Bu mandallı vites. Üf, efsane olur. Aa, adam da oraya girecek herhalde. Gir baba gir. Ne oldu? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun verdiğiniz desteklerden dolayı. Bu tabii ki korona olaylarından dolayı biraz böyle durmak zorunda kaldık. Yola gitmiyoruz. Arabamızı yatırıyoruz. Malum evlere kapandık karantinaya. Biraz zor olsa da dönemlerde tabii bunu yapabilmek. Sağlığımız için bunu yapmak zorundayız. Kendi imkanlarımızla bunu yapmak zorundayız. Her ne kadar zarar da etsek. Sağlık önemli. Bakalım. Allah'ın izniyle biraz böyle <laughs> yatacağız. Sonrasında devam edeceğiz. Bakalım durumların güncellenmesine bağlı. Dünyanın temizlenmesine bağlı. Ülkemizin temizlenmesine bağlı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Verdiğiniz desteklerden dolayı sağ olun. Her zamanki gibi kapatıyorum. Her ne kullanıyorsanız kullanın. Her ne sürüyorsanız sürün. Sürdüğünüz ETS <laughs> daha iyi olsa siz ailenize sürmeye devam edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.